Uyan güzel, aç gözünü.
Bakın nasıl uyandım. <laughs> Günaydın. Şu gıdıyla bir sorunum var ama neyse. Yanlışlıkla gece evlendim herhalde arkadaşlar. Neyse şaka şaka, tabii ki evlenmedim. Uyandım, muhteşem saray yatağım bu. Saatim de burada. Neyse. Ben bugün audition'a gideceğim. Saat bakayım şu an kaç? Saat şu an sabah altı buçuk. Yalanım batsın yalancıyım.
Tamam hadi başlat, kapat.
Başladım ya. Benim kendimi çekemediğim için arkadaşım gelip beni çekecekti. Gelmiş burada dibimde <laughs> bekliyor. Ama ben çekiyorum hala kendime.
Günaydın.
<laughs> Günaydın. Bugün audition'a nasıl hazırlanıyorum ona bakacağız. Bir oyuncunun çektiği ızdıraplar, zulümler, oyuncu olamaması, Hulusi Kentmen gibi zengin oynayıp akşam dolmuşta nasıl eve gidiyoruz? Diyeceğim de ben dolmuş sevmiyorum, taksi kullanıyorum. Özür dilerim arkadaşlar ama nerede buluşalım?
Hadi gel şurada ofiste buluşalım. Ofiste buluşalım.
İnsan iş yeri bu kadar yakın olunca çok mutlu oluyor. Prodüksiyon yapımcı çalışmıyor bu evde. Temizlikçi abla, yardımcı abla demem. Zenginler yardımcı abla der, fakirler temizlikçi der.
Cidden uyanıp bu masaya mı oturacaksın? Ben açım.
Ben de açayım. Bir dakika yani. Bizim, benim asistanım nerede? Benim asistanım yok olabilir mi? Yok mu? Hmm, yok. Bugün e, tükürdüm yalnız, iğrenç. Terden nefret ettiğim kadar tükürükten ve ayaktan da nefret ederim.
Tamam hadi kalk buradan. Bu masaya böyle bornozunla oturamazsın.
Bu benim, sen bunu bornoz olarak görüyorsun ama benim abiye kıyafetim. Ben şimdi böyle markete gidiyorum. Hadi gel beraber gidelim. Gidelim beraber.
Hadi gidelim.
Ama hadi gidelim. Hadi gidelim.
Önümüzde mi üstünü değiştireceksin?
Evet, önünüzde bakınız şimdi. Sen artık çekmezsin. <laughs>
Aşağıda seni bekliyorum.
Star olunmaz ki.
Cidden hazırlanacağım dediğin güneş gözlüğü takmak mıydı?
Evet. <laughs>
Hadi gel. Hadi gel.
Beyaz maskelerden hiç hoşlanmıyorum.
Hadi gel.
Merhabalar, merhabalar. İbrahim abicim nasılsın?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Evde yumurta var mıydı? Yumurta yiyecek mi? Yiyecek mi?
Yemeyeceğim.
Bizden başka kimse olmadığı için çıkarttım.
Zeytin yumurta ne istiyorsun?
Biraz şundan alacağım. Sen hangisinden seviyorsun? Neyse birazcık alayım taze. Günde beş tane zeytin yemek gerekiyormuş. Ha. Biraz da yeşil alayım. Bu, ben günlük almayı seviyorum.
Tamam.
Ya ikisini aynı yere koydum artık. Simit var mı? Oo. Ee,
O zaman bu sabah bize simit yap.
simit mi yapayım?
Hı.
Ne?
İleride bu terlik geldi gel.
Aa, maskem. Bu benim maskem mi?
Evet.
Maske var mı? Yıkayacak mıyım?
Neyse tamam, evin şurası.
Yenisini. Günde beş liralık zeytin yiyoruz.
Bu detayı bize paylaştığın için teşekkür ederiz.
Lüks hayatımı göstermek istiyorum. Ne yapayım yani? Bir şeylerin fiyatını görmekten hiç hoşlanmıyorum. Bu gözlükle insan belki çıkar.
Sen seviyorsun bu hayatı.
Ben gidiyorum artık ya.
Aa, Migros varmış burada.
Migros simitleri güzel olmuyor ki.
Videoda niye böyle şeyler diyorsun?
Ama olmuyor yani. Olmuyor.
<clears throat>
Şunları eve attırıvereyim mi şöyle?
Hadi attır o zaman. At.
Atmayayım sonra nimet.
Cebine koy, cebine. Tamam at da attığını söylemeyiz hadi. Koltuk var onun altında.
Ha, attığımı söylemeyeceğiz. Tamam, cebime koymuş gibi yapayım o zaman.
Hı hı.
Böyle geziyorum sansınlar beni.
Tamam oraları keser atarız. Bütün yolu çekmeyelim bence.
Ne?
Çekelim mi bütün yolu?
Sen biliyorsun.
Tamam hadi bir git bakalım.
Ben çok çirkinim. Sen niye beni böyle çekiyorsun ya?
Çirkin değilsin de ne bileyim bornozla çıktın sen.
Bornoz değil bunun adı sabahlık.
Takip ediyorum seni.
Duyar kasıyorum şu an.
Ya bir şey diyeceğim ya.
De.
Neden yaka mikrofonunu takmadın?
Evet, nerede benim mikrofonum?
Hadi yürü.
Bir eksik olan yaka mikrofonunun mu olduğunu düşünüyorum.
<laughs>
Sıkıntı bu mu yani?
Sence de değil mi lanet olası?
Yani o bir problem de ona kadar çok fazla şey var.
Öyle hadi.
Mikrofon mu?
Evet.
E hadi sen al gel al anahtarı.
Bir kere yine tam bornozla çıkıyor.
Ben şurada iki dakika lak lak yapayım.
Evet, sonra da kahvaltımızı aldık. Saçlarımı da topladım ki e, oyunculuk ciddi bir iş olduğu için annem babam yol istiyorsa. <laughs>
İlayda ben bugün çok hastayım ya.
Bu beni hiç ilgilendirmiyor. Mesai saatleri için. <laughs> Aa, sana bal verecektim kız. Ben bu iyi huylarımı gösterme sakın.
Tamam, aramızda.
Ee, bugün audition görüşmesine giderken nasıl? Normalde auditionları paylaşamıyoruz. Audition dediğimiz şeyler kendimizi tanıttığımız videolar. Bir önceki videodan da hatırlarsınız. İşte kendinizi tanıtırsınız. Gelen oyun neyse senaryosuna göre bana gelen senaryo yeni bir dizi başlıyor yine. iki bin ondan beri bana gelir. Başroller gelir, yan roller gelir, ana kast gelir. Geliyor. Kendimizi tanıttık işte başlıyoruz. Ondan sonra gelen senaryoda bir karakter analizi oldu. Şimdi ben projeyi paylaşamayacağım için e, olanlardan bakacağım. Bir tane örnek arıyorum da size, kusura bakma.
Bekliyorum.
Bak lan. Lan demeyeceğim, çok kaba. Ben İzmirliyim, lan diyeyim. Lan. Bunların hepsi oyunculukta bizim çalıştığımız şeyler bu arada, bu dosyanın hepsi. Audition örnekleri dedik. Bu tiratlar var, e, tiyatrolar için olan. Kamera için olanlar da audition dediğimiz bu senaryo haline getirilmiş olanlar. Ben bulamadım, olanı da gösteremeyeceğim. Örnekleyebilirsem şuraya koyacağım.
Aç kapıyı.
Yani tek nefeste sana verecek bir çiçek.
Aç kapıyı.
Peki ya Bihter?
Aç kapıyı.
Bihter, ne olur bırak o silahı.
Bu kapı açıldığında senin için bitmeyecek mi her şey?
Aç kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı.
Ben bu kapı açıldığında da öleceğim Behlül. Benim ölmemi istiyor musun? Beni kaybetmeyi göze alabiliyor musun?
Hayır.
Beni, beni,
Lütfen.
beni, beni, Bihter'in.
Oyuncularda şey vardır, bunu da söyleyeyim. Hipokampele fantakamelos diyebiliyor musunuz? Hipokampele fantakamelos dene bakayım.
Hayır diyemem.
De lan. Lan.
Şu an zaten sesim çıkmıyor. Hipofan ne? Bir daha söyle.
Hipokampele fantakamelos.
Hipofandele kapafendelos.
Dur deneteyim. Şşt, hey! Çocuklar! Hipokampele fantakamelos. Sen söyle.
Hipofandele kapafantelos.
Sen söyle.
Ben dinlemedim. <laughs> Bir daha söyleyeyim bakayım.
Hipokampele fantakamelos.
Hipokamfelo pantakalamos.
Çok iyi ya.
Hipokampeli panta neydi?
Sen bir de oyunculuk okuyorsun. Yıkıl. Hipokampele fantakamelos.
Hipofantelo pantakamelos.
Çok eğlenceli. Hayır. Hipokampele fantakamelos.
Hipokampelo pantakalamos.
Bir ben doğru söyledim herhalde.
Çüş. Kendini dinlerken bir bak bakalım doğru mu söyle.
Bence doğru söyledim.
Hipokampele fantakamelos.
Hipokampelo
Hipokampele fantakamelos.
Hipokampelo pantakalamos.
fantakamelos.
Bunu geçtim. Ben kendi hazırlanışımı anlatacağım. Bana gelen audition'ı açıyorum hemen buradan.
P.
Ne bu çocuklar duymasın mı?
Hayır ya.
Mutfak.
Kadran, kadran neyse kadrajda çıkıyor ya.
Şimdi sessiz olabilirsiniz ölüme kadar. Ee, benim karakterim normal oyunculuk için giderken e, karaktere özgü bir saç modeli deneyebilirsiniz. E, saçlarınızı düzleştirebilirsiniz, dalgalı yapabilirsiniz.
Hem sesçi hem ışıkçı olmak çok zor.
Hem de YouTuber, hem influencer, hem Instagrammer, hem TikToker, hem Twitter. Yeni çıkan bir şey var mı?
Tivat.
Yeni çıkan bir şey var mı?
Bilmiyorum, önümüzde yemesene şunu.
Ay pardon.
Evet hadi.
Böyle ağza gidiyorum.
Merak ediyorum, merak ediyorum.
Neyi?
Hadi oku şunu nasıl okuyacaksan.
Ha. Ya şimdi ben kendi oyunumu paylaşamıyorum. Hazırlığımı göstermek istedim size. Bu sırada da böyle biraz bilgi vereyim dedim. Bunlar kalabalık masada <laughs> gitti. Benim karakterim konakta geçiyor. Konakta geçtiği için de bu kızın birazcık daha böyle şöyle bakıp am am <laughs> konak işinde ne olur? Bir tane ağa olur. Her konak işinde olduğu gibi. Fakir bir kız olur. Her konak işinde olduğu gibi.
Bir de ana var mı ana?
Anam olmazsa beni kim koruyacak bu insanlardan? Benimkinin, benim işin konusu şu kısaca. Kimse de bana telif atamaz çünkü her iş böyle. <laughs>
<laughs>
Babam var benim zengin ağa. Bir de anam var, bir de tabii sevdiğim çocuk var. Bu sefer zengin kız benim. Ee, gerçi ben, bana hep zengin iş geliyor.
Hmm.
Bade İşçil gibiyim yani. Hep bana zengin rol kızı geliyor. Zengin rol kızı. Neyse. Bu kızın böyle hafif dalgalı saçları vardır. Sanki bütün köylerde, bütün şeylerde kızların saçı düzgünmüş gibi. Abi ben sabah kalkıyorum, gördünüz sabahleyin. Biz şimdi ofise gideceğiz. Ben bir ağa kızı, bir konak kızı olacağım için saçlarım düz ve dalgalı olacak. Yani şöyle. Yüzümde fresh bir makyaj. Böyle. Aa, böyle demişken şunu da göstereyim. Dudağımın çevresini büyütmek için hafif. Ee, şuradan tutuyorum. Şöyle bak. Tuttuktan sonra yapıyoruz. Gördün mü? İşte dudağın çevresini.
Ne olacak şimdi?
Bak.
Wow.
Burayı da sürdüm. Altı da biraz yaptım. Ve üstümüzde de siyah basic bir tişört. Only you. İşte bir ağa kızı.
Şimdi sen nereye gidiyorsun?
Ben audition'ımı vermeye ofise gidiyorum. Ee, biraz geç olduğu için belki bu görüntüleri koyamayabiliriz. Ee, ama netice şu oldu. Ben şimdi bir konak kızıyım. Aslında e, presentable bir görüntü oluşturduk. Başka bir karakter için de bunun bir tık fazlasını ya da bir tık kısılmış halini yapabiliriz. Ben şimdi ofise gidiyorum. Çıktık, taksi bekliyoruz. Şeye gideceğiz. Nereye gidiyoruz lan biz? Lan mı?
Ee, Etiler'e gideceğiz.
Şunu kim yaptı bilin bakalım. Ay çok güzel çıkıyorum ama sen de benim arkamda durma. <laughs> Çok trafik var, biraz geç kalıyoruz. O yüzden rotamızı değiştirdik. Nişantaşı'ndan geçiyoruz arkadaşlar. Nişantaşı kızları leş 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 leş. <laughs> Kameramanım beni terk etti arkadaşlar. Kendi kendimi çekmek zorunda kaldım. Hadi geç kaldık. <laughs> Benim kameraman gitti, ondan böyle oldu artık arkadaşlar. İçeride bir şeyler çekeceğiz. Orayı bir gösterebilirim en fazla. Etiler'deyiz. Aa, nasıl ama?
Hola.
Wow.
Ayakkabılarımı çıkartayım mı ya?
Yok.
Duruşumu peki.
O zaman çıkar.
Hayır, dik olması değil mi?
Dik olması işte.
Tamam.
Şu an iyi mi?
Şu an şimdi çok iyi. Tamam. Hafif böyle gel. Çok yani bu tarafa gel. Tamam. Tam buraya oyna. Bir prova kayıt alalım, olur mu?
Şu senin şu sol gözüne bakayım ben.
Aynen.
Omuzda düşüyorum.
Böyle yapalım. Tamam. Ben, ben, ben kalmayı böyle bulacağım.
Şuraya bak. Baş şey olarak gireyim ben, bir halle gireyim.
Bak şöyle koştur koştur bir gel böyle.
Aha.
Bir iki koştur böyle ve biraz hızlı hızlı.
Bir İtalyan alalım mı önce? Bir dakika. Tamam.
Bir prova kayıt alalım ben şey olarak. Heh, gel böyle hızlı hızlı üç, iki, bir kayıt.
Sonra abla. Gitme görüntümüz olur mu olmaz mı şu an için bilemiyorum. Bel üstü aldığımız için görüntüleri böyle gidiyoruz. Hepinizi... Ben böyle öpmüyordum. Her videoda bunu mu yapacağız? Ee, kanalıma abone olmazsanız ne oluyordu? Benim yüzümü göremez ve benim sesimi duyamaz oluyordunuz. O yüzden zil açıyoruz, abone oluyoruz ve dostlarımıza tavsiye ediyoruz. Benden mahrum kalmıyoruz.
Beğenmeyi unutmayın.
Teker...
Videoyu beğenmeyi.
Beğenin işte. Ben gidiyorum, audition'ımı vereceğim. Gösterebilirsem size gösteririm.
O zaman sen oradan bize bir şeyler çekebilirsen, çekemezsen de canın sağ olsun. Haftaya bir daha yaparsın.
Haftayı yine oynarım ya. Bedava oynuyoruz. Bedava yaşıyoruz. Bedava. Hava bedava, su bedava. Benzin değil ama. <laughs>
<laughs>
Bay bay.